Futbolda bahis soruşturması kapsamında MASAK raporu para giriş çıkışını ortaya koyarken Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'ten de bir açıklama geldi. TFF'den ayrı bir soruşturma sürdürdüklerini söyleyen Akın Gürlek, kim karıştıysa sonuna kadar gideceğiz dedi.
Bahis operasyonunda MASAK raporu ortaya çıkarken Başsavcı Akın Gürlek kim karıştıysa üzerine gidiyoruz dedi, çarpıcı bilgiler verdi. 27 Ekim'de TFF Başkanı tarafından 152 hakemin bahis oynadığı açıklamasının ardından başlayan operasyon sürüyor. MASAK raporunda son 4 yılda bahis oynadığı açıklanan 152 hakemden 147'sinin bahis sitelerinde yaklaşık 18.278 işlem yaptığı 21 milyon 778 bin liralık para giriş çıkışı tespit edildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek de TFF'den harici kendi süreçlerinin ayrı sürdüğünü, federasyonun bildirdiği isimlere bağlı kalmaksızın yeni bir operasyon yapabileceklerinin altını çizdi. Gürlek soruşturma ile ilgili olumsuz algı yaratmaya çalışan hesapların takip edildiğini, öte yandan bir spor yorumcusunun da eşi üzerinden bahis oynadığının tespit edildiğini söyledi.